Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tavuk oyuncusu da oynamamızdan devam ediyor. Arkadaşlar ben Dark Wither hilesini sildim çünkü bayağı bir bayağı bir çekiyordu, o yüzden ben yapacağım bir şey yoktu. Neyse bugün sizlerle birlikte sabredelim. Ama sadece bir tane bulunuyormuş. Tamam. Tamam. Hadi aşağı inelim bakalım. Şimdi bu başlatımızı geri başlatalım. Evet, burada karpuzlar var. Karpuzlarla fırlatılmış şey. Tamam. Siz dedim de ona. Şuradaki ne lan? Ana kaç. Oyundan çık. Oyundan çık. Oyundan. Ben ne gördüm? Ben, abo. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben ne gördüm az önce? Ben ne gördüm? Ben ne gördüm az önce? Ben ne gördüm? Ben ne gördüm arkadaşlar? Oyuna girsem desem virüs kapar. Ben burası. Oyunu bozdular beni. Sessizlikle göstereyim. Hı.